Onlara da takdir ediyorum gerçekten.
Osman Bey yorum yapıyor. Ben bu yorumu okumak istiyorum. Hakikaten çok önemli konulara da değinmiş. Osman LÜY. Kurucumuz rahmetli Turgut Özal'ın şehadetinden sonra partinin başına geçenler aynı anlayışı temsil edemedikleri için ilerleyen süreçte siyaset oyuncularının da katkısıyla partimizi adeta davulla zurna ile gömmeye çalışırken sadece bendeniz İbrahim Çelebi olarak karşı çıktım diyor. Dik durdum ve halen Anavatan Partisi'nin siyaset sahnesindeki varlığını devam ettirdim. Şimdi yaklaşık 40 sene sonra siyasetteki oyun kurucular yine aynı şekilde iki kutuplu bir siyaseti milletimize dayatıyorlar. Adeta 40 katır ya 40 satır tercihi gibi bir duruma mecbur etmek istiyorlar. Biz bu ikisini de tercih etmeyecek milyonların olduğunu biliyoruz. Hem onlara hem de bu durumdan bunalmış tüm vatan evlatlarına bu çözümsüz gibi görünen duruma mecbur değilsiniz. Buradaki ittifaktan birini seçmek zorunda değilsiniz deyip üçüncü bir yol ile yeni bir siyaset ve hayat tarzını sunuyoruz. Geçmişte seleflerimiz ortaya koyduğu irade ile nasıl bir vatanın ve milletin çağ atlamasını sağladılarsa biz de onların vekilleri olarak tüm Türkiye'ye diyoruz ki kendi iradesiyle geleceğine karar vermek isteyen, devletini, milletini, bayrağını, vatanını, mukaddesatını seven tüm vatanseverleri, tüm muhafazakarları, tüm milliyetçileri, tüm aydınları, tüm demokratları, tüm gençleri hangi meslekten, hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun Anavatan Partisi çatısı altında olmaya davet ediyorum. Bu ülkeye ait ne kadar değerler varsa tümüne sahip çıkmaya davet ediyorum. Türkü ile, Kürdü ile, Lazı ile, Çerkezi ile, Zazasıyla, Arabıyla tüm milletimizi davet ediyorum. Bize dayatılan iki ittifaktan hiçbirini seçmezsizin üçüncü bir yol olarak Anavatan çatısı altında taraf seçmeye değil, yeni bir tarz, hayat tarzı seçmeye, mücadele etmeye davet ediyorum. Herhangi bir siyasi oluşum bizimle birlikte olmasa bile, tek başımıza kalsak bile bir iradeye ortaya koyarak bu vatanın ve milletin yeniden şahlanmasını sağlayacak siyasi birikime ve kadrolara sahibiz. Geçmişte yapmıştık, yeniden yapabilecek donanıma ve kadroya sahibiz diyor.
Yani Osman Bey hakikaten çok donanımlı bir kişi. Bütün bilgi birikimiyle, yorumlarıyla kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık.
Duran Yılmaz da iyi, yani Murat Kut aynı zamanda Genel Merkez, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi de oldu.
Evet.
Yani bu süreçte ülke politikalarında Alanya'dan bir isim de söz sahibi olacak inşallah.
Kesin.